Mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Karancığım biraz Yiğit Ali'ye doğru kay. Evet ama şu an yine sizi görmüyorlar. Neden? Beni görsünler ya, olmaz mı? Ay ay ay. Ben de geliyorum ortanıza. Hop.
Hop.
Hop hop. Söyleyin arkadaş, ne yapıyorsunuz?
Arkadaş.
Ne yapalım şimdi? Bunları dökelim. Şimdi gel anneciğim kucağıma.
No.
Tamam, orada kal. Yiğit Ali gelmek istemiyor ama Yiğit Ali'yi göremiyorsunuz. Yiğit seni göremiyorlar ama.
Ama yiyor.
Böyle olur mu?
Böyle olur.
Karan sen neredesin?
Ben buradayım.
<laughs> Sen orada mısın? Tamam. Evet şu an Yiğit Ali'yi görüyorlar.
Tamam.
Karan yok oldu. Oo, olmadı böyle. Bence şu an oldu. Evet.
Bence ben gidemiyorum.
Şu an gözüküyorsun bak. Karşıdasın. Gördün mü?
Evet.
Evet. <laughs> Öpeyim.
Evet.
Öpeyim Karan'ı da. Oh! Şimdi bakın. Bunları ne yapacağız biliyor musunuz? Renkleri biliyor musun sen Karan? O zaman sen bu renkleri topla. Yeşilleri, tamam mı? Yiğit Ali sen de. Yiğit Ali tam renkleri bilmiyor. Bu renkleri topla, olur mu anneciğim? Anne de morları toplasın. Ama bakın ben şimdi ne yapacağım.
Dur.
<laughs> Ver. Sen yaptın mı bunu daha önce?
Ben yaparım.
Yapabiliyor musun?
Evet.
Oo. Bakın. Karan. Çak çak çak. Biz küçükken bunları yapardık biliyor musun? Na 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 na. Na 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 na.
Mane.
Karan seni görmüyor arkadaşların. Aleykümselam, hoş geldiniz. Tırnaklarımı beğendiniz mi? <laughs> Evet.
Mane.
Efendim.
Mane.
Beğendin mi?
Mane. Ben.
Aa, aa, aa. Hayır, Yiğit dökmek yok. Yiğit. Dökmek yok. Hadi toplayalım. Evet. Karan bunlara da yapacağım ben. Olur mu? Yiğit sana da yapayım mı? Gel. Aa tamam, istemiyorsan ben yaparım.
Bana yapsana kendini yapsana.
Bana kendin yapsana. Bunu yukarılarında.
Tamam. Bir dakika.
Yapsana.
Bir dakika bebeğim. Sen yaptın mı? Evet, son bir tane kaldı ama alamıyorum. Bana bir tane <laughs> verir misin? Tutamıyorum, evet. Hop. Şak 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 şak.
Bunu da al.
Aa, kaptım. Nam, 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 nam. <laughs> Hop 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 hop. Tırnaklarımı beğendin mi?
Ama beğenmedim.
Beğenmedin mi? Neden?
Çünkü uzamış, uzamış.
Çok uzamış. Evet, duydunuz mu arkadaşlar? Ee, tırnaklarımız çok uzamış. Tırnaklarımızı kesmemiz lazım. Tırnaklar her zaman kısa olacak, temiz olacak değil mi?
Evet.
Bence de. Tamam, tırnaklarımı keseyim mi o zaman ben şimdi? Ama çok güzeller. Bak çok güzel ses çıkarıyorlar.
Tırnaklarını kesmen lazım baba.
Tırnaklarını kesmen lazım. Tamam, keseriz.
Keseriz.
Keseceğiz. Yapacak bir şey yok. Keseriz değil mi anneciğim?
Hı hı.
Hı hı. Yiğit Ali de onayladı. Evet arkadaşlar, oyun oynuyoruz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Bir çocuklar kaç yayın, yaşında? Çocuklar biri iki buçuk, biri iki yaşında. Şak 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 şak.
Şak şak şak.
Şak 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 şak. <laughs> Wow. Ya bir şey soracağım. Küçükken oynayan var mıydı böyle?
Wow.
Biz küçükken çok oynardık da. Tırnaklarınızı kesin. Tırnak önemli. Karan önemli dedi. Şak şak.
Hmm.
Hop. <laughs> Hop. Dönme Karan, dönme. Bak sana yap. Yo, bir şey olmadı. Aa, bunları çıkarır mısın Karan? Tırnaklarım acıdı. Ah! Ah! <laughs> Yavaş çek. Çek hadi. Yiğit Ali sen de çek. Hadi çıkarın. Aa, çok acıyor şu an. Ah! Bir tanesi gitti. Yiğit Ali sen de çıkar hadi. Oo, canım yandı, canım yandı, canım yandı.
Nedir?
Aa, bakar mısın? İz çıkmış. Ah, Karan yavaş. Yiğit sen de çıkar. Ah! Au! Aman Allah'ım. Amanin. Ah! Ay bitti. İzler kaldı. Kızarmış parmaklarım. Bakar mısınız?
Sen
Hello. Bak. Öpün geçsin hadi öp. Sen de öp. Ay teşekkür ederim çocuklar. Ben de sizi öpüyorum.
ama ben
Kalp yapar mısınız bir arkadaşlara şöyle kalp? Ama acıdı, biraz dinleneyim sonra yapalım olur mu? Yiğit, şey Karan.
Şu an tırnaklarım acıyor. Biraz iyileşsin öyle yapalım, olmaz mı?
Bence bu.
Hmm. Evet.
Ben yap yap.
<laughs> Hadi takalım ver.
Anneler al.
Ay Yiğit Ali al, beğenmedi. Peki dur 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 bir dakika. Yiğit bekler misin? Daha önce biz böyle şeyler de yapardık. Siz bunu biliyor musunuz? Yiğit. Yiğit Ali. Aa, bekler misin Yiğit Ali? Olmadı. Ama çocuklar neden döküyorsunuz? Neden döküyorsunuz? Neden?
Hı, hı.
Bak Karan ne yaptım? Gördün mü kocaman?
Bunu trambolin mi?
Tren gibi oldu evet.
Trambolin mi yaptım bunu?
Evet bak. Yılan gibi oldu. Çık. Çık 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 çık. Ama vurmayın bak. Vurmak güzel bir şey değil, değil mi arkadaşlar?
Evet, oynamak için oyun.
Evet. Oynamak için güzel güzel oynayalım. Evet. Biraz daha yapalım. Yiğit annem burnunu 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 kapsın mı?
Benim tırnaklarımı uzattı.
Senin tırnakların mı uzadı? Keselim mi tırnaklarını?
Yap sen tırnak yap, tırnak.
Ama acıdı, biraz bekleyelim olur mu?
Bakayım.
Evet bekleyelim.
Senin tırnağın mı acıdı?
Evet benim tırnağım acıdı.
Kesmen lazım daha tırnağını.
Kesmem lazım tırnağı. Ay. Neden öyle yaptın? Arkadaşlarına bir kalp yapar mısın? Kalp istiyorlar senden. Hadi yap. Hadi yap. <coughs> Aa, hayır. Lütfen. Benim akıllı oğlum. Sen ne yapıyorsun paşam? Karan. Karan, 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 Karan. Çok tatlı Karan. Yiğit Ali daha tatlı. Karan daha tatlı. Ay. Annen gelince kızacak bize. Karancığım yapma çocuğum.
E biz neyle oynayacağız şimdi?
Sen böyle oyun oynayacağız.
Hı? Ne yapacağız peki şimdi?
Ne yapıyor?
Her şey gitti. Hepsini döktüler. Hepsini döktünüz. Bir elimde bu kaldı. Boş. Görüyorsunuz boş. Ne yapacağım ben bunu? Hadi bunları toplar mısın? Hadi Yiğit Ali'cim topla getir bunun içine koy. Karan, hayır.